Kardeş, kardeş sen bir yiyip gitsin ya. Sen hiçbir işe yaramıyorsun. Bir dakika şu tekrar yukarı çık. Bunu deneyeceğim. Ben şimdi şöyle koordinatı göstereyim. Evet, bu neymiş? Alfa bilmem ne.
Şimdi arkadaşlar şu an videoda olmam gerekiyor, tamam mı? Evet, video açık. Gördüğünüz konumdan aşağı iniyorsunuz. İndikten sonra alta giriyorsunuz ya, suyun altından en dipten yukarı doğru çıkıyorsunuz. Çıktınız az önceki ilk yeşil alanda. İlk yeşil alan o da birinci katman. Ondan sonra sürekli yukarı, az önceki gördüğünüz taşların arasından boşluklardan yukarı doğru sürekli çıkıyorsunuz. Az önce gördüğünüz küçük delikten geçene kadar. Oradan geçtiniz ya abi. Buraya geliyorsunuz. Bak mesela burada şey var. Titanobo var. Şu neymiş? Mega bilmem ne. Alfa hatta. Ne yapıyor? Çok mu ısındı bu? Abi burayı çok iyi izleyin çünkü mağara çok karışık bir mağara, haberiniz olsun. Aşırı karışık hem de. Yani göründüğü gibi değil yani. Mağaranın videosunu o yüzden çekiyorum. Burada ekstra bir şey var mı? Şu an için yok. Megaline. Oğlum şuradaki pulmoni alfa mı o? Nereye gitti lan? Tamam, şuradaki pulmoyu atlatırsak abi tamamdır bizim iş. Büyük ihtimal biz şeyi alfa.
Tamam salla, çok önemli değil ya. Ölsün gebersin. Ha, o da oradan aşağı düştü. Tamam, çok iyi. Buralara geliyorsunuz. Buralara geçtikten sonra abi direkt soldan buradan yapıştırıyorsunuz aşağı doğru. Abi burayı çok iyi izlemeniz lazım. Yani bak dikkat edin. Bak şuralara, özellikle şu geçişlerdeki bak. Bak buraya dikkat. Şu ortadaki taş tuzak. Bunun üzerinden geçersen şu ok atıyor bak. Şöyle yapacağım. Geldin. Buradan şöyle şuraya geleceksin. Sonra geldin. Buraya geçiyorsun. Şuraya dikkat. Ondan sonra ortalıyorsun. Buradan geçiyorsun. Tamam mı? Hızlı bir şekilde de geçebilirsin ama tek seferde yapmaya çalışırsan naneyi yersin. Bir de buradan geldin, geçtin. Burada dikkat. Burada uçun. Şöyle zıplayın. Tamam, Alfa Megaline öldü. Ha bir de bak şunlara da dikkat. Mesela şurada tuzak vardı galiba. Bak şu. Şuradan geçerken şunlara basmayın. Bak. Bak gördün mü? Şunlara bastığın anda pat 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 atıyor. Bak şuna dikkat abi. Mor. Morda 3 yazıyor, tamam mı? Şimdi ben normalde biliyorum ama bildiğim şeyi size göstereceğim. Morda 3. Bak bu sarı. Sarı 2. Bak buna da dikkat et ha. Burada tuzak var. Sarı 2. Normalde seri seri geçiyor. Ha bu arada hızlı koşarak da geçiyoruz, unutma. Full tuzak dolu. Bak şurada da var. Gördünüz mü? Tam ortalığı geçmeye çalışın. Bir de geçerken dikkatli geçin. Bak. Etrafınıza bakın. Bak burada da var galiba. Gördün mü? Bak ablam var ya ne şerefsizler. Bak yeşile bak, yeşilde 1 yazıyor. Mor 3, sarı 2, yeşil 1. Tamam mı? Bunları öğrendik. Bir de dikkat edin. Oraya geçtiğiniz anda şurada tuzaklar direkt aktif oluyor. Pat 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 sizi öldürebilir. Şimdi bunları öğrendik ya. Bak. Burada hiçbir şey yok. Sallayın. Buraya giriyorsunuz. Bak gördünüz mü? Cesetler var. Şimdi yeşil kaçtı? 1. Önce yeşil. Sarı kaçtı? 2. Sonra sarı. Bak maviye dikkat edin, 4 yazıyor. Sonra 3. Ney? Mor. En son neydi? 4. Bu. Bak. Bu bura açılıyor ya. Burası açıldıktan sonra dümdüz devam ediyorsunuz. Eğer ki kombinasyonu yanlış girerseniz, tamam mı? Bak. Burası da burayı açıyor. Orayı kaldırdığın anda burası şey yapıyor.
Bak zaman var. Yani zaman buradan çıkmak için de bunu şey yapabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Oldu oldu geri çıkacaksınız ya. Hani malzemeyi aldınız, buradan çıkmanız gerekiyor. Oradan onu yapıp ondan sonra tık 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 ses duyuyorsunuz ya. O şeyin sesi, zamanın sesi. Şimdi buradan dümdüz aşağı iniyorsunuz. Bir oraya da yarım kilo bıraktık. Korkudan büyük ihtimal. Tuzaklara dikkat yine bak. Karşılıklı şey, karşılıklı diyorum. Bir tane orada var. Tam ortadan geçin. Buradaki sıralamaya yine dikkat edin. Çok basit aslında. Burada da aynı şekilde 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Şimdi bunları bulmamız lazım. Şimdi hangisi 1, hangisi 2, hangisi 4. Abi burada labirent burası bak. Labirent. Labirent olduğu için önce şöyle ben seri seri göstereceğim size. Yeşil burada mıydı? Sarı mıydı? Bak sarı burada. Sarı kaçmış? 3. Bak bunu unutmayın. Not alın abi, yere not alın. Tamam mı? Sarı 3. Şunların üzerine de basmayın. Bak gördünüz mü? Hemen çaprazdan pat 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 yağdırıyorlar. Sarı 3. Unutma abi. Tamam mı? Sonra buradan dönüyoruz. Geliyoruz. Geliyoruz. Şimdi biz buradan geldik ya. Şimdi buradan gidiyoruz. Ondan sonra şuraya dikkat. Sarı 3 unutmayın. Bak mor. Mor kaçmış? Baba şuralara bakalım. Bak mor 2. Hemen bununla not alıyorsun abi. Mor 2. Onu da bulduk. Sonra geliyorsun bu tarafa abi. Buradan karşıya. Oradan buraya. Ha pardon. Çok pardon. Burada değil, burada değil, burada değil. Bir saniye. Burada taş var mıydı? Geri dön. Ay. Kuzucuk gitti lan. Kuzucuk gitti oğlum ya. Neyse. Allah kahretmesin ya. Bak, ha, buradan gelmiştik. Doğru. Bak şimdi. Doğru. Şuradan bak. Buradan geldik ya. Buradan sağa dönmüştük. Şimdi sola döneceğiz. Soldan devam ediyoruz. Bak. Şuraya dikkat. Hemen sırtımızdan buradan. Bak. Burada bu var. Geç bunu. Bu, almak isteyen varsa alabilir. Iguana'da metal balta varmış. Belte. Bak. Şurada bir yazıyor. Bir neymiş? Yeşil. Bak şimdi. Bir yeşil. Mor 2, sarı 3. Son bir rengimiz kalıyor. O da neydir? Mavi. Abi buradan dümdük devam ediyoruz. Tamam mı? Oraya hiç girme.
Abi atlaya zıplaya geçin buraya artık nasıl geçeceksiniz. Sonra buradan geliyorsunuz bak. Abi iyi takip edin ha, gözünü seveyim bak buraları sakın karıştırmayın. Karıştırırsanız bir daha uğraşmak zorunda kalırsınız. Buraya geliyorsunuz. Bak oradan döndük ya, buraya geldik. Buradan devam. Bak sağlı sollu. Bak, en sonda şuradan mıydı? Yok. Şuradan. Bak. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Zıpla işte de uğraştırma beni bak. Buradan bizi tam şeyin olduğu yere çıkartıyordu galiba. Evet. Sol. Evet. Geldik. Abi gelmemiz gereken yere geldik. Şimdi burada ne yapıyoruz abi? Bak altlara dikkat edin. Gene butonlar var. Yeşil 1. Mavi 2. Mor 2 pardon. Mor 2. Sarı 3. Mavi 4. Bak şimdi. Karşıya dikkat. Bunun da süresi var abi. O yüzden ne yapacaksınız? Aldınız ya. Bak şimdi buradan kaldınız. Farazi konuşuyorum. Nerede bunun düğmesi lan? Bunun düğmesi olacak bunun. Yok mu yoksa? Oğlum şaka. Harbiden yok mu lan?
Aha bak burada. Oradan çıkmayın bu arada. Direkt buradan geçin. Neden mi? Onu da söyleyeyim bak. Oradan çıktınız, buradan geçtiniz ya. Bak. Şuradan sağdan devam edin. Tamam mı? Gördünüz mü? Direkt merdivenlere. Direkt abi. Şeyi unuttuk bak bunun yerine. Ondan sonra devam. Ne yapıyorsunuz, buraya geldiniz? Açtınız. Eseri aldınız. Abi bunu siz görün diye anlatıyorum. Normalde ben zaten yaptım. Bak buradan geldiniz, dümdüz devam. Dümdüz devam. Sağ sol. Pardon lan, yanlış yere geldik. Dön geri, dön geri, dön, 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 dön. Dümdüz değil. Şuradan devam. Sonra bir sağda. Sonra yukarı. Sonra dümdüz. En son mağaranın çıkışı zaten. Buradan sonrasını yapabilirsiniz büyük ihtimal. Ya da onu da göstereyim abi size. Bak. Yukarıdakilere dikkat edin ha. Şurada bir şey daha var. Alfa Mega. Yok istemiyorum onu ben ya. Ananı satayım. Bunlar ne? Oğlum biz bunu alabileceğiz mi acaba? Toxic Cable.
Bu arada söylemeyi unuttum abi. Burayı çıktıktan sonra tabii otomatikman ne yapıyor oyun? Siz diyor görev başarılarını tamamladınız diyor. Şimdi bir de buradan çık bakalım diyor. Şeyi aldım, malzemeyi aldım diyor. Çıkabileceğim diyor. Onu demek istiyor. 50'ye düştüğü an almamız lazım ya. 72. Ulan keşke vurmasaydık be. Neyse. Dişi toksik pulmo bilmem ne. Bunlar bir de çok... Ha. Biz oyunu tek başımıza oynuyoruz galiba, evet. Bunu videoda göreceksiniz büyük ihtimalle. Toksik ki bu. Tamam kardeş. Başka var mı lan böyle bir şey? Allah Allah, çok ilginç. Neden almıyor? Kardeş büyük ihtimal şey. Evet, şimdi buradan sıra atlamaya geldi. Karşıya. Karşıya. Sonra buraya. Sonra buraya. Burası biraz meşakkatli. Dikkatli atlayın. Şurası. Burası. Evet. En baba şeye geldik. Şuradan direkt suyun içine atlamanız lazım. Yani burada. Normalde oradan attığınız zaman direkt ölürsünüz. Yani can barınıza dikkat edin. Ondan sonra buraya atlıyorsunuz. Aşağı devam. Buralar serbest. Ne yaptın abi? Geri geldim. Hoş geldin. Yani şu an videonun içerisindeyim ya. Ama mağaraların şeylerini, gizemlerini çözüp video olarak açacağız mı?
Evet arkadaşlar, hepsi bu kadar. Videoyu beğendiyseniz bir like atıp bir de abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.